Gerek merkezi, gerek yerel idarelerin işi gayrimenkul alanları oluşturmak ve geliştirmek değildir. Hele ki kentin İnciraltı gibi önemli bir karbon yutak alanı olması özelliğinin kent genelinde sağladığı faydalar düşünüldüğünde tablo daha net ortaya çıkmaktadır. İklimsel değişimler ile artacak taşkınlar ve taban suyu yükselmelerinin kritik bir noktaya varacağı öngörülen bu günlerde önemli bir tampon ağı oluşturan Çakalburnu Lagünü, göçmen kuşlarıyla, endemik bitki türleriyle, nadir rastlanan özel ekosistemiyle, yarattığı biyoçeşitlilik rezerviyle, tarım alanlarıyla bugüne kadar taşıyabildiğimiz, koruyabildiğimiz değerleriyle rant odaklı yaklaşılmasına hiçbir şekilde kurban edilemez. İdarenin asıl görevi, işi sürekli planları, plan kararlarını rant odaklı müdahalelere delik deşik hale getirmek yerine kentin planlarına sadık kalmak ve kentin planlı gelişmesini sürdürmektir. on dört Mayıs seçimleri öncesinde onaylanan imar planlarının kamu yararıyla, şehircilik ilkeleriyle, hukuka uygunlukla hiçbir ilgisi yoktur. Bu kapsamda Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği olarak söz konusu imar planlarına dava açmış bulunuyoruz. Ve tüm İzmirleri İzmir sekizinci İdare Mahkemesi iki bin yirmi üçe Taksim yirmi altı E nolu dosyada görülen davada TMMOB yanında müdahil olmaya çağırıyoruz. Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği İzmir İl Koordinasyon Kurulu. Açıklamamız şimdiye kadarki İnciraltı ile gelişen süreci çok detaya girmeden özetle aktarmış. Ve bugün geldiğimiz noktada ise tekrar edilen plan değişikliklerine dair yaptığımız itirazı İzmir sekizinci İdare Mahkemesi'ndeki davaya tüm halkımızı davet etmek üzerinedir. Buradan tüm halkımıza çağrıda bulunuyoruz. Bu davaya TMMOB yanında müdahil olmaya, İzmir'in en değerli alanlarından, en değerli tarım alanlarından, korunması gereken en değerli alanlarından İnciraltı'na sahip çıkmaya çağırıyoruz.